Bir baba gibi güven, dost gibi sıcaktınız. Her sohbette bir sır, her gülüşte huzur sakladınız. Yolumu aydınlatan, darda kaldığımda dayanağım. Sonsuzluğa gittiniz ama kalbimde hep varsınız. Çocukluğumda el tutup beni güldüren siz. Yanınızda hep bir ferahlık, içimde bir iz. Geçen her yılda adınızı anarım dualarla. Anılarınız yanımda, sözleriniz kulağımda. Siz gittiniz ama gökte bir yıldız gibi. Her zor günümde parlayıp yol gösterirsiniz. Ruhunuz şad olsun, huzur içinde uyuyun. Özlemle, sevgiyle hatırlanacaksınız her an. Gittiniz belki ama izleriniz hep bizimle. Bir nefes gibi yanımızda, sol yanımızda derinle. Anılarınız dokunur her sessiz hatırada. Özlem dolu bir sabırla kalbimizde hala. Güzel günlerde yanımızdaydınız her daim. Bir gülüşünüz yetiyordu her derdi dindirmeye kaim. Kelimeler yetmez size anlatmaya amcalarım. Siz gittiniz ama yüreğimizde hep varsınız yarım. Çocukluk hatıralarında bıraktınız sevdanızı. Sıcacık bir anı gibi sarar şimdi her yanımızı. Her baktığımda gökyüzüne bir yıldız kayar. Amcalarım, siz varsınız o yıldızlarda her an. Her güzel hatırada sizi bulurum. Gözlerimde yaş, dudaklarımda buruk bir hüzün. Siz gittiniz ama anılarınız bitmez. Kalbimizde her daim amcalarım yeriniz hiç sönmez. Kalbimizde her daim amcalarım yeriniz hiç sönmez.